Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, enin vücuben gizlenip fiil-i muzari nasbettiği yerlerden bahsediyorduk. Hatta'dan sonra dedik en vücuben gizli olur, gizlenir ve yani kalp göz açık olanlar görebilir onu orada. Başka? Ba'de ev. İkinci yer ise evden sonra gizli bir en vardır. Fiil-i muzari o nasbeder. Ama hangi ev? Bimane ila ev illa. Oradaki ev ya ila manasında olacak veyahut da illa manasında olacak. El meseletu es-saniyetu ikinci mesele. Ba'de ev elleti bimane ila ev illa. Fel evvelu birincisi ke kavlike şu sözünde olduğu gibi. Le elzemenneke sana yapışacağım. Ev takdiyeni hakkı yani ila en takdiyeni hakkı hakkımı verene kadar e, senden ayrılmayacağım.
Belê.
Birisine para kaptırmışsın veya da mal kaptırmışsın, onu yakaladın sokakta, ona böyle diyorsun. Ey ila en takdiyeni hakkı demektir. Ve kâle şairu, şair efendi şöyle demiş. Le esteshilenne es-sa'be, zorluğu kolay sayacağım, kolay addedeceğim. Ev udrikel muna, yani ila en udrikel muna, ta ki hedeflerime ulaşıncaya kadar. Femen qadetil amalu illa lisabirin. Emeller, yani ilerideki hayal ettiğin şeyler ancak sabreden için ne olur? Gerçekleşir. Boyun eğer, teslim olur.
Belê.
Ve thânike kavlike le aktulenne el kafire, kafiri öldüreceğim. Ev yuslime, yani ey illa en yuslime, Müslüman olursa müstesna. Tabi bu hangi kafir? Savaştığımız, İslam'a savaş açan kafirden bahsediyoruz.
Belê.
Ve kavli şair, şairin sözünde olduğu gibi ne demiş şair yine? Ve kuntu izâ gamaztu kanâte kavmin kesertu ku'ubeha ev testakîmâ. Ve kuntu ben şöyle idim diyor. İzâ gamaztu kanâte kavmin, <clears throat> bir kavmin böyle mızraklarını, değil mi, silah aletlerini böyle tuttuğum zaman kesertu ku'ubeha, E, böyle eğrilmiş, darbe almış olanları kırardım. İlla ev testakime illa en testakime. Doğru olanlara karışmazdım. Doğru olanlar müstesna. Ey illa en testakime. Fela eksiru ku'ubeha. Onların <clears throat> ku'ubunu ne yapmazdım? Kırmazdım.
Olmaz. Evet.
Ve la yasihhu en tekune huna bimana ila, buradaki <clears throat> ev ila manasında olamaz. Liennel istikamete, çünkü la tekunu gayeten lil kesri, yani müstakim olmak kırmaya ne olamaz? Gaye, nihayet olamaz.
Olmaz.
Ba'del faiz sebebiyeti. Yine enin gizlendiği yerlerden birisi de arkadaşlar sebebiyet ifade eden fa'dır. El mes El meseletu thalisetu. Üçüncü mesele ba'de fail sebebiyeti. Sebebiye fasından sonra en gizli olur. İzâ kânet mesbûkaten bi nefyin mahdin. Ama o fa'dan evvel de nefi ifade eden bir kelime geçecek. Ev talebin bil fi'li yahut da yapmakla alakalı bir talep fiili geçecek. Fiil olacak. Yani fennefyu ke kavli Teala, nefiye örnek Allahu Teala Hazretleri'nin kavlinde olduğu gibi la yuqda aleyhim feyemutu fe en yemutu. Burada faiz sebebiyeden sonra gizli bir en var. Fiil muzari nasb etmiştir.
Evet.
Ve kavluke ve ke kavlike ma te'tina fetuhaddisena. Bu kelimede may nafiyedir. Ondan sonra faiz sebebiye gelmiş. Orada bir tane en var. Gizli fiil muzari mensup olur. Veştaratna kevnehu mahden, yani dedik ki sadece nefi olacak. Ee, nefinin yani mahta olmasını şart koştuk. İhtirazan min nahvi. Şundan ihtiraz etmek için, yani e, şart manası içerebilir, başka bir mana olursa olmaz. Ma, evet. Ma tezalu te'tina fetuhaddisuna. Buradaki ma sırf nefi edatı olmadığından dolayı burada fa'dan sonraki fiil muzari merfu olmuştur. Ma tezalu te'tina <clears throat> Yani buradaki ma nedir Ahmet? Nefi edatıdır. E, zalede de nefi edatı var. İki nefi edatı e, üst üste geldiği zaman müsbet olur kelime. Dolayısıyla nefilik kalmadı.
Evet, var. Beli Seyyidina.
Ve ma te'tina illa fetuhaddisuna. Burada da illa nefi edatını manayı ortadan kaldırdı.
Beli Seyyidina.
Fe inne manahuma el ispatu. Çünkü burada manalar her ne kadar e, nefi ifade eden edatlar olsa da mana olarak müsbettir. Felizalike vecebe ref'uhuma. Dolayısıyla burada fiil-i muzarinin merfu olması vaciptir. Emmel evvelu birincisine gelince feli enne zale linnefyi. Zale mana olarak nedir? Nefi ifade ediyor.
Fi için.
Vakat dahale aleyhi en nefyu ve onun üzerine nefi dahil oldu ve nefyu nefi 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 et, nefi nefi etmek nefi etmek daha doğrusu ispatun. Ve emme thani ikincisine gelince feli intikadi en nefi bi illa nefi illa ile kırılmıştır. Ve emme talebu talebe gelince fe innehu yeşmelu el emre. <clears throat> Emre de ne olur? Şamil gelir ki kavlihi ya naku devesine adam sesleniyor. Siri anakan fesihan hızlı git. İle Süleyman'a Süleyman'a doğru hızlı git. Fe nestariha ki orada biz ne yapalım? İstirahat
Rahat edelim.
edelim yani.
Beli Seyyidina.
Ve nehye değil mi? Nahvu kavli Teala ve la tetgav fihi feyahille aleykum gadabi. Yani emirden sonra gelirse artı nehiden sonra gelirse o fa'dan sonra bir en vardır fiil-i muzari nasbeder. Daha ve tahdide tahditten sonra gelirse nahvu levla ahharteni ila ecelin karibin e, adamın ecel eceli dolmuş, ölüm meleği gelmiş, ne diyor? Ya Rabbi ne olursun beni birazcık daha azıcık daha ömrümü almasan da artık hakikati gördüm, gerçekleri gördüm de fe'es-saddaka ben böyle e, tasadduk edip güzel bir adam olayım da ondan sonra canımı alsan, ama işten geçiyor. Fe'en as-saddaka ve temenniye, temenniden sonra da bu aynı şekilde geçerlidir. Nahu ya leyteni keşke ben kuntu olsaydım ma'hum onlarla beraber fe'efuze kurtulsaydım. Ve terecciye terecciden sonra da olur ki kavli Teala lealli ebluğul esbab umulur ki ben <clears throat> sebeplere ulaşırım. Esbabe semavati değil mi? Gökyüzündeki sebeplere feettali'a ve Ee, güya kim bunu söylüyor Şeyh Ahmet?
Ayete bakmıştık ama kimdi?
Firavun dönemindeki işte Karun, Haman, değil mi? Karun onlara söylüyor diyor. Haşa bir şey yapın da ben bir göğe çıkayım da. <laughs> Tövbe tövbe ya. Ulan insanoğlu. Allah güya Allah'a yukarıda gökte bulacak da Allah Allah Allah'la savaşacak. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Maşallah.
<clears throat> İkrati ba'dil ba'd seb'ati bi nasbi ettali'a. Bazı kurralarımız kıraatı seb'a meşhur. Bazıları mensup okumuş burayı, bazıları da merfu okumuş. Mensup okuyanlara göre konuşuyoruz. Ve dua, dua da olabilir ki kavlihi şairin sözünde olduğu gibi Rabbi vaffıkni, Ya Rabbi beni muvaffak kıl. Fela a'dile an seneni es-sa'ine fi hayri senen. Böyle doğru yolda e, gidenlerin yollarından ne yapmayayım ben?
Ayrılma.
Dönmeyeyim de böyle şeytanın, şeytanlaşmış olan insanların yoluna udul etmeyeyim ya Rabbi bana yardım et diye güzel bir dua etmiş şair. Allah razı olsun. <clears throat> Vel istifhame, istifhamdan sonra gelirse yine aynı şey geçerlidir ki kavlihi hel ta'rifune, siz tanıyor musunuz lubanati <clears throat> fe ercuve fe en ercuve en tukda, yani benim ihtiyaçlarımı biliyor musunuz? Ben e, ümit ediyorum ki Ahmet bizim <laughs> kursa yardım edesiniz de sıkıntılarım diyor ne olsun? Gitsin de bir rahatlayayım yani.
Evet.
Hel ta'rifune, ta, biliyor musunuz lubanati, yani ihtiyaçlarımı, hacetlerimi biliyor musunuz? Fe ercuve, ben şunu bekliyorum. En tukda, işte ne olsun kursun <laughs> faturaları yatırılsın. Ondan sonra başka ne var Ahmet?
Yemek, yiyecek.
Ondan sonra kirası, yemektir, talebelerin yatması falan. Feyertedde ba'du er-ruhi lil cesedi. Yani o kadar sıkıntıdayım ki adam diyor ruhum cesedimde değil. Benim sıkıntılarımı giderin ki ruhum ne olsun cesedime
Geri, geri dönsün.
dönsün. Vay be.
Veysel.
Ne sıkıntılı adamlar var Ahmet.
Veysel.
Peki. Vel arda art. Arttan sonra da gelirse yine aynen fa'dan sonra bir gizli en var Ahmet. Ki kavlihi şairin sözünde olduğu gibi yebnel kirami ey cömert kiramın oğlu ela tednu yaklaşmaz mısın? Fetubsire ma kad haddesûke fetubsire ma o şeyleri göresin kad haddesûke sana söylediklerini göresin. Fema ra'in kemen semi'a gören işiten gibi olmaz. Gel kendi gözlerinle gör diyor adam.
Belsen.
<clears throat> Veştarattu fit talebi talepte ben şart koştum en yekune bil fiili fiil olması gerekiyor dedim. İhtirazen min nahvi kavlike şu sözünden ihtiraz etmek için, sakındırmak için. Nezali fe nukrimeke diyemeyiz burada. Çünkü nezali tamam talep manası var ama emir değildir o, ismi fiildir. Ee, dolayısıyla fe nukrimeke diyemeyiz Ahmet. Onu mensup okuyamayız. Ve sah fe nuhaddiseke diyemeyiz.
Belsen.
Bin nasbi fi cevabi ismil fi'li. İsmi fiilin cevabından mensup okuyamayız. Fe innehu la yecuzu. Burada caiz değildir. Hilafen lil kisaiyi. Ama İmam Kisai'ye göre caizdir. Fi icazeti zâlike mutlakan o diyor mutlak olarak talep manası varsa fiille olması şart değildir. Ve li İbni Cini ve İbni Usfur. Onlar da hilaf e, muhalefet etmişler cumhura. Fi icazetihi ba'de nezali ve deraki. İbn-i Cini demiş nezali derakiden sonra gelirse mensup olur. Ve nahvihima mimma fihi lafzul fi'li, fiil lafzı kendisinde bulunanlara bu ameli işlemelerine müsaade etmiştir. Ama dune sah ve mah bunlar olmaz demiş. Ve nahvihima benzerleri de olmaz. Mimma fihi böyle fi kelimeler ki manel fi'li ama fiil manası var ama dune hurufihi fiilin harfleri yoktur. Vakat sarrahtu bihâzihil meseleti fil mukaddimeti fi bab ismil fi'li. Ben diyor ismi fiil bahsinde o babta o babın mukaddimesinde sarahaten bu meseleleri değindim diyor.
Belsen. İleride gelecek.